İyi akşamlar değerli izleyiciler. Satır Arası'nda bu akşam İYİ Parti'de peş peşe gelen istifaları konuşacağız. Malum Meral Akşener 14-28 Mayıs seçimlerinin ardından bir konuşmasında demişti ki bundan sonra atacağımız adımlarla ya tarih yazacağız ya tarih olacağız demişti. Ama bugüne kadarki olanlara bakarsak partinin neredeyse kurucuların yarısı ve çok önemli isimler peş peşe istifa ediyor. Bugün de yine Ahmet Zeki Üçok görevinden alındı. Peşinden Ece Güner geçen seçim döneminde flash transferlerden birisi, o istifa etti. Özellikle bu ittifak teklifini reddetmesi Meral Akşener'in parti içerisinde belli ki bir rahatsızlık yaratmış. Şimdi değerli dostumuz gazeteci Ali Kemal Erdem'le İYİ Parti'de neler oluyor bunlar konuşacağız. Bu istifalar beklenen şeyler miydi? Hülasanın hülasası Meral Akşener tarih mi yazacak, tarih mi olacak? Ali Kemal, nasıl okuyorsun İYİ Parti'deki gelişmeleri?
Evet. Beklenmesi dahi kaçınılmaz olan olaylardı. Şimdi genel seçimlerden sonra malum herkes CHP'ye yöneldi. Sabahtan akşama kadar CHP'li yatıp kalktık. Fakat diğer partilerde olan tartışmalar görülmedi. Bu süreçte İYİ Parti gözden kaçırıldı. Dolayısıyla İYİ Parti kendi içinde bir tartışmaya girmişti. Belli ki parti bundan sonraki süreçte yeni bir siyasi çizgiye gelmek istiyor. Bu siyasi çizgide de temel olarak daha CHP'den bağımsız, CHP'yle mesafeli bir muhalefet çizgisine oturmak istiyor. Çünkü CHP'ye yakın durmanın kendisine oy getirmediği konusunda bir kanaat oluşmuş vaziyette partinin özellikle milliyetçi kökenli, MHP kökenli kadrolarında. Bu kadrolar seçimden sonra belli ki ağırlıklarını daha fazla arttırdılar ve Meral Akşener'i de etkileyebilecek noktaya geldiler ki Meral Akşener de sonuçta eski bir MHP'li. İlk başta bu kadronun güçlenmesiyle beraber artık CHP yönelik olumsuz mesajlar, işte ayrı bir ittifak olarak gidilmesi gerektiği noktasındaki mesajlar uzun süre kamuoyu tarafından iyi algılanamadı. Bu kamuoyu kimdir? Özellikle CHP'deki değişimci kanat, yani bunların iddiasına göre CHP'de bir değişim olursa ittifaklar önünde hiçbir engel kalmaz. İYİ Parti'nin tek sorunu Kemal Kılıçdaroğlu'da gibi bir algıya sahiplerdi bu arkadaşlar. Ki işlerinde böyle siyaset bilimci olarak adlandıracağımız insanlar vardı. Keza İYİ Parti içerisindeki belli bir kesimde her türlü CHP ile İYİ Parti arasında seçime doğru bir ittifak sağlanabileceğini düşünüyordu. Hatta o kadar Meral Akşener peş peşe kendi açıklamalar yaptı. Ayrı bir parti olarak gideceklerini söyledi. Fakat geçmişten beri bu sürekli zikzaklar çizen bir politik anlayışları olduğu için hani insanlar inanmadı. Hep şunu dediler: ya seçime doğru tekrar masaya oturulur, tekrar anlaşılır.
Ve bir şekilde orta yol bulunur. Özellikle de İstanbul ve Ankara'da olur diye düşünüyordu. Burada da İstanbul ve Ankara'da olur diye düşünmesinin en büyük nedeni işte Ekrem İmamoğlu ile Meral Akşener arasında abla kardeş, yani kendileri öyle dedikleri için abla kardeş ilişkisi, beraber işte seçimlerden önce de işte bu bir mahkeme kararı durumunda beraber mesaj vermişlerdi, sarılmışlardı.
Evet.
Meral Akşener gerek İstanbul gerek Ankara Belediye Başkanları, Cumhurbaşkanlığı noktasında güçlü alternatifler olarak söylemişti. Bütün bu ilişkilere bakıldığı zaman hepimize en azından şu beklenti oluşmuştu. Tamam, belki tam bir işbirliği olmasa da İstanbul Ankara'da olur. Ama günün sonunda bir bakıldı ki yani İYİ Parti'deki özellikle Meral Akşener'deki ciddiyet sanıldığından fazla.
Evet.
Ve bu sefer bu ana kadar İYİ Parti içerisinde de ittifak isteyen, hani CHP ile işbirliği isteyen veya CHP ile işbirliği olmasa da en azından Ekrem İmamoğlu'na destek olmasını isteyen çevreler işin ciddiyetini anladıkça bu sefer ikna etmek için açıklamalara başladılar. İşte nedir? Ahmet Zeki Üçok bir harita hazırlamış, işte gidilmezse sonuç bu olur diye. Başkaları diğer açıklamalar yaptı ama Meral Akşener bunların hiçbirini ciddiye almadığı gibi tam tersine bu açıklamaları yapanların üzerine gitti. Nedir? İbrahim Özkan'ı arayarak istifasını istedi. Çünkü İbrahim Özkan
Evet.
İstanbul'da çok işbirliği yapılması isteyen isimlerden biriydi. Bu hale bakılınca işte İYİ Parti içerisinde olan biraz daha böyle merkezde, biraz daha Atatürkçü, seküler işte diye tabir edebileceğimiz, ulusalcı diye tabir edebileceğimiz kesimler İYİ Parti'deki o değişimin öyle sandıkları gibi gelişmeyeceği ve partinin en azından yerel seçimlerde gözden çıkardığını ve bunu gözden çıkarırken de öyle kalkıp da anlık bir gözden çıkarma değil, daha orta ve uzun vadeye dayalı bir stratejiye geçmek istedikleri. Nedir bu strateji? Dediğim gibi CHP ile araya mesafe koyan, araya mesafe koymakla kalmayıp yeri geldiği zaman CHP'yi de sertleştirmekten kaçınan bir muhalefet anlayışı. Bu süre zarfında bu yeni muhalefet anlayışına AK Parti'yi de tabii geri geldiği eleştirecek ama hani ortak çıkarlar bir araya geldiği zaman da bir arada olmaktan kaçınmayacak. Çünkü şunu görüyor İYİ Parti'deki bu MHP'li kadro. Biz diyor doğal olarak oy almamız gereken kesim işte AK Parti'den ve MHP'den olması gerekirdi. MHP'nin oyları düşmüyor. Geçenlerde sana çok güzel bir tahlilde bulundu. Çünkü o tarafta bir rant elde ettiği sürece, devletten faydalandığı sürece büyük, büyük bir oy kopuşu olmuyor. AK Parti'den de geçmiyor bu tarafa. Ne kadar AK Parti'nin oyu %35'e iniyor ama bu oy şey geçmiyor. Muhalefete geçmiyor. Niye? O tarafta CHP var diyor. Yok HDP var diyor. Geçmiyor. Bunlar kendini daha farklı bağımsız bir yere konumlandırarak İYİ Parti işte CHP'deki bu HDP'le işbirliğinden dolayı rahatsız olabilecek ulusalcı kesimleri çekebileceklerine, Keza zaman içerisinde de bu araya CHP'li mesafe koymalarından kaynaklı ve daha milliyetçi muhafazakar söylemden dolayı belki AK Parti'den ve MHP'den rahatsız olup da bugüne kadar gelmeyen kesimlerden de bir oy devşirebileceklerini düşünüyorlar. Ve bunun için tabir yerindeyse yerel seçimi gözden çıkarmışlar. Adamlar bunu açık açık söylüyor.
Evet.
İşte bu son noktada yani bu adamlar da artık İYİ Parti'deki bu kararlılığı görünce zaten süreç içerisinde kendilerini burada barınamayacağını hissedince istifalar peş peşe gelmeye başladı. Yani Ece Güner diyelim.
Şimdi Ali Kemal, Ece Güner şeyine girmeden şunu merak ediyorum ben.
Ece Güner.
Şimdi bununla ilgili Genel İdare Kurulu'nda bir oylama yapıldı ve bu oylamada kapalı oylama olduğu 35'e 14 gibi bir sonuçla işbirliğine karşı çıkıldığı yansıdı.
Evet.
Şimdi Meral Akşener'in de o oylamada rengini belli etmediği iddia ediliyor. Ne kadar doğru bilmiyoruz. Hani kürsüde yaptığı o konuşmalardan sonra herhalde ayrıca bir oy rengi belirtmesine de gerek kalmamış zaten ama şimdi görünen o ki ondan sonra milletvekillerinden tutun işte parti yöneticilerine, belediye meclisinden, partinin işte milletvekili adayı olmuş, genel başkan yardımcısı olmuş pozisyondaki isimlerin şimdi bu kadar CHP ile işbirliği yapılması yönünde ağır bir tercih şeyi varken Genel İdare Kurulu'nda öyle bir karar nasıl çıktı? Yani akla farklı sorular geliyor. Özellikle İYİ Parti'nin Genel İdare Kurulu, İYİ Parti'nin genel şeyini yansıtmaktan uzak bir Genel İdare Kurulu mu yoksa hani bu karar da oradan çıkan işbirliği yapmama kararı da Sinan Oğan'ın 14 Mayıs'tan sonraki Cumhur İttifakı'nı desteklemek gibi bir plan dahilinde mi işliyor sorusu benim aklıma geliyor. Nasıl düşünmemiz gerekiyor?
Bence de bir plan var. Yani plan, tabii plan ne kadar tutar meçhul. Ama zaten başından beri İYİ Parti seçim öncesinde de dikkat edersen Kemal Bey'in adaylığına pek sıcak bakmadı. Ve bu konuda bazı
Pardon.
olur. Tabii. Mesela olumsuz eleştirileri oldu. Fakat son noktada şunu görüyorlar bence. Yani İYİ Parti çıktığı zaman beklentileri şuydu. Biz merkezi tutacağız. Merkezi tuttuğumuz zaman işte bu AK Parti'den rahatsız olan kesimler bize yönelecek. MHP'den rahatsız olan kesimler yönelecek. Bizim oyumuz artacak. İktidarın en büyük ortağı olacağız. Ne diyordu Başbakanlık? Fakat iki seçimde de İYİ Parti'nin oyu %9-10 bandında kaldı. Hani diyeceksin ki MHP'de o kadar oluyor, HDP'de o kadar oluyor. Ancak bulunduğu noktada oyun bundan fazlasının üstüne çıkmayacağını görüyorlar. Nedir? %50'lik Türkiye'de bir muhalefet bloğu var. Her şeye karşın bunun %22-25'i CHP'de kalıyor.
Lider de değilse, şey de değilse kalıyor. %10'luk bir Kürt kesimi var. Arada %5 falan işte bu ufak, daha ufak sağ sol sosyalist partiler. İYİ Parti bulunduğu süre içerisinde kalıyor onda. Ama milliyetçi partiler zaten doğası itibariyle muhalefetten çok hoşlanmazlar. Şimdi bunların çıktıkları yer olan MHP o tarafta %10'la ülkeyi yönetiyor.
Evet.
Devlet onlarda, yani güvenlik onlarda, yargı onlarda, resmen ülkedeki bütün kilit rol onlarda. Üstlerinde sırtlarında küfe yok ama yetki onlarda. Yani birçok şey. Şimdi bakıyorlar, yani senle ben aynı harekette bulunmuşuz. Şöyle düşün. Yani oradaki psikoloji anlamak açısından. Ben bir yerde kalıyorum, bir elim yağda, bir elim balda. Sen de benimle aynı yıllarca bulunmuşsun ama bakıyorsun ne bir eline imkan var, ne belediye kazanabilmişsin, ne devlete kazanabilmişsin.
Evet.
Bir de yapı itibariyle zaten o hareketler, milliyetçi hareketler muhalefette kalmayı sevmez. Yani devlete yakın durmayı sever. Şimdi İYİ Parti'nin milletvekillerine bakıldığı zaman ciddi bir bölümünün iş adamı kökenli olduğu belirtiliyor. Bu adam gelirken oraya biz iktidar olacağız diye gelmiştir, umuduyla gelmiştir. Ama günün sonunda bir baktı ortada iktidar yok, muhalefet. Bir de CHP'li daha yakın bir İYİ Parti içerisinde olduğun zaman ne olacak? Yarın bugün işlerin de aksayabilir. İşte devlette bir işin olur, şey yaparsın. Bu onların tabanını geriletebilecek bir şey. Şimdi sosyal demokrat ve milli sol partilerde 60 yılda muhalefette kalsan, eğer kendini orada tanımlıyorsan o şeye karşılık durursun. Ama milliyetçi partiler bir şekilde devletle yakın olmak zorundadır ki tabanını koruyabilsin ve büyütebilsin. Olduğu yerde durursa erimeye başlar. Bunu görüyor Akşener.
Evet. Ali Kemal.
Bunu farkında olduğu için bir tren değiştirmeye çalışıyor. Yol değiştirmeye çalışıyor.
Evet. Şunu da merak ediyorum. Şimdi hani özellikle daha laik, daha seküler, Meral Akşener'in ben tekrar MHP tabanına, AKP tabanına oynayayım, orayı kendime çekeyim politikasına itiraz edenler diyelim. Ve bu süreçte İYİ Parti'den ayrılanlar.
Evet.
Bundan sonra da hemen onu da kısaca söyleyeyim. Yeni istifalar bekliyor musun?
Daha bir süre devam eder. Çünkü bu politikaya uymayacak insanlar vardır. Farklı beklentilerle girmiş insanlar da olabilir.
Evet.
Bunlardan bölünmeler, ayrışmalar olacaktır. Bir miktar yerel seçimde oyu da düşebilir. Ama ben İYİ Parti'nin bunları göze aldığını düşünüyorum Akşener'in. Akşener karar almıştır.
Peki o ayrılanlar için adres Cumhuriyet Halk Partisi mi olur, Zafer Partisi mi olur, Gelecek Parti, Memleket Partisi mi olur? Özür dilerim. Çünkü geçtiğimiz günlerde bir haber var Cumhuriyet Gazetesi'nde. Memleket Partisi'nden ve CHP'den ayrılıp oraya gidenlerin tekrar Özgür Özel'in baba ocağına dönün çağrısı üzerine dönelim partiye dedikleri, ama orada da bir kanadın Ekrem İmamoğlu İYİ Parti'yi dizayn ettiği gibi bizi de dizayn etmeye çalışıyor diye özellikle o görüşmelerin ardından böyle bir asıl olduğuna dair bir kulis yazıldı. Yalanlandığını ben duymadım. İYİ Parti'den kopanların adresi neresi olur?
Buradan Ümit Özdağ mı bir yol açılır? Muharrem İnce'ye mi, yoksa Cumhuriyet Halk Partisi onları büyük oranda kendi şeyine hem seçmen olarak hem kadro olarak katabilir mi?
Şöyle bir şey, Memleket Partisi hiçbir şekilde olmaz. Memleket Partisi sonuç olarak ivme kaybetti. Yani Muharrem İnce de bir gözünün zaten CHP'de olduğunu her türlü hissettiriyor. CHP bugün gelirse hazır gelecek. Yani dolayısıyla Memleket Partisi'nin ben o açıdan daha büyüme şansını görmüyorum. CHP'nin biraz daha şansı var. Ama onun akıbeti de şuradan sonra belli olur. Bir kere yerel seçimler bir geçsin. Yerel seçimlerde eğer Ekrem İmamoğlu kazanırsa ve tabii ki CHP üzerindeki bu gücü devam ederse bu isimlerin CHP'ye gireceğini büyük ölçüde tahmin edebiliriz. Zafer Partisi'ne giderler mi? Belki bir kişi münferit olarak gidebilir ama Zafer Partisi çok lider odaklı gidiyor. Yani baktığın zaman Zafer Partisi eşittir Ümit Özdağ. Ortada bir kadrodan şu an için bahsetmek zor. Ama şu bir gerçek, İYİ Parti'den gidecek oyların bir kısmının Zafer'e gitme ihtimali var ama bu performanslarına bağlı. Daha büyük ölçüde CHP'ye akacaktır diye düşünüyorum. Bunun yanında illere göre, yani illerdeki adaylarına göre yine kendi partilerinde de kalabilirler. Yani şimdiden adam işte birkaç istifa oldu diye tümden de partisinden vazgeçmeyebilir. Genel partisinin politikasını beğenmeyebilir ama o ildeki adayı beğenebilir. Onu seçim döneminde göreceğiz ama CHP'nin şansı biraz daha yüksek bu konuda daha organize durumda olduğu için.
Peki şimdi bir seçim simülasyonu yapacak olursak, şimdi Meral Akşener az önce dedik özellikle Cumhur İttifakı'ndan memnun olmayan ama işte CHP, HDP vesaire sair sebeplerle buraya gelmeyen seçmene göz koymuş belli ki. Ve diyor ki ısrarla biz kendi adaylarımızı. İstanbul'da şöyle bir simülasyon yapsak. Cumhur İttifakı kendi adayıyla giriyor. CHP o güne kadar kurabildiği ittifaklarla kendi adayıyla giriyor ve İYİ Parti de kendi adayıyla giriyor. Tabii ki aday profili burada önemlidir de burada en büyük zararı şimdi, çünkü Akşener'in iddiası şu, ben onlarla aramı mesafe koyduğum zaman MHP ve AKP tabanından oy alacağım diyor. Bu durumda İstanbul seçimi açısından baktığımız zaman Ekrem İmamoğlu'na vereceği zarar kadar Cumhur İttifakı'nın adayına da zarar verir mi, yoksa bu işler kim daha çok zararlı çıkar? İYİ Parti'nin kendi adayı girmesi.
Bu seçimde Ekrem İmamoğlu zararı çıkar. Çünkü hani bu bahsettiğim şeyi önce bir kere politikayı hayata geçirmesi lazım. Hani biraz işte bu milliyetçi muhafazakar söylemi biraz zamana geçirmesi lazım. İlk etapta İYİ Parti'nin göstereceği aday mevcut İYİ Parti seçmeninden oy alacaktır. Hani atıyorum örneğin diyeyim, yani şu an İstanbul'daki oyların ezberimde değil, yani 500 bin oy varsa 300 bini, 400 bini işte dağılırsa, CHP'ye gelirse, hadi 100 bin bile kalsa bu 100 bin muhalefetin gidecek oydur. Ama bahsettiğim biraz daha ileriye dönük bir politika. İlk etapta hemen AK Parti kanadından şeyi beklemiyorum. Çok ciddi İYİ Parti'ye bir geçiş. Ama AK Parti kanadından belki şeye oy kayabilir. Yani nedir? Saadet Partisi'ne işte Gelecek, Deva, onlar birer aday çıkarırsa oralara bir şey kayabilir. Keza Yeni Refah Partisi eğer bağımsız durursa tekrar oraya bir miktar oy kayabilir. Bu durumda risk daha çok tabii ki Ekrem İmamoğlu açısından olur.
Peki İYİ Parti'nin İstanbul adayı için konuşulan isimler kimse var mı şu anda?
İşte bu Buğra Kavuncu konuşuluyordu. Ondan sonra Suat, soy ismini unuttum yine. Zaten tek.
Yine İBB'deki belediye var.
Bir de Meral Akşener şunu yapacaktır tabii ki. Yani CHP'nin güçlü olduğu yerlerde çıkaracağı adaylar buradaki seçmene yönelik. Hani biraz daha böyle kentli, biraz daha Atatürk vurgulu olan insanlar çıkaracaktır. Yani bence asıl rekabeti bu seçimde, biraz seçimde CHP'ye karşı verecek. Belli ki olan bitenlerden dolayı da biraz kızgınlığı da var. Hani şunu görmek istemez. Şimdi bir taraftan da böyle bir iddia oluşacak. İYİ Parti bu seçimden çok oy kaybederse işte seçmen tarafından cezalandırılmış gibi görüntüye de çok da düşmek istemeyebileceği için iddialı adaylar da gösterebilir illerde. Hani asıl kazanılmasının nedeni bizdik. Asıl bizim sayemizde kazanılıyordu hissiyatını vermek için büyük şehirlerde de CHP'ye karşı iddialı adaylar çıkarabilir. Hani bazı insanlar bunu tersten görüyor. Diyor ki işte CHP kaybettirirse halk onu sorumlu tutar. Ama tersinden de düşünüyor olabilir. Asıl keramet bize dedirtmek de isteyebilir.
Evet.
Yani bir anlamı var. Asıl keramet bizdeydi.
O zaman son cümle, son soru. Akşener'in o cümlesine gidersek bu seçtiği yol, bu yeni stratejisi İYİ Parti tarih mi yazacak, tarih mi olacak? Senin de gönlünü alalım, onunla veda edelim.
İYİ Parti zaten her türlü tarih yazdı şu ana kadar. Yani yaptıklarıyla da bir sürü tarih yazdı. Tarih olacak demek için erken gidişatı görmek lazım. Güç kaybeder yerel seçimlerde ama söylemlerini görmek gerekiyor. Yani sonuç olarak iktidar her zaman için belli ölçüde yıpratıcıdır. Yani bugün bir oy kaybı olacaksa daha çok iktidar kanadından eninde sonunda olacak. Ama bugün ama yarın, bugüne kadar olmadı gerçi ama elinde sonra o %50'den bir oy kopacak. Hani eğer tarih durmazsa. Yani bu tarih kimi yerde 20 yıl oluyor, kimi yerde 30 yıl oluyor. İşte o gün onun oyunu kim alacak? Burada Meral Akşener kendisi adına hesaplamıyor olabilir. Yani çok kısa özetleyeyim. Meral Akşener'in Erdoğan'la 50+1'in bitmesinde ki oluşan bu fikir birliğinin en büyük nedeni şu. Biz diyor bu 50+1 sistemiyle devam edersek sürekli ittifaklarla Cumhurbaşkanlığı adaylığına gitmemiz lazım. O durumda da en büyük parti CHP olduğu için hep CHP'nin adayını Cumhurbaşkanı göstermemiz lazım. Ama eğer sistem değişirse En çok oy alan lider adı Cumhurbaşkanı olma ihtimali olursa niye yarın bugün bizim adını önereceğimiz milliyetçi bir aday Cumhurbaşkanı olmasın? Yani gelecekteki şansını yeni bu dönemle daha fazla görüyor. O nedenden dolayı siyaset devam edecektir. Oyu kaybeder ama biraz daha etkisi sürecektir Meral Akşener'in. Ben kısa vadede çok kolay İYİ Parti'nin hani sahneden çekileceğini sanmıyorum.
Ali Kemal, çok teşekkürler. Gerçekten İYİ Parti'de seçimden bu yana, özellikle seçimden bu yana da değil, bu ittifak teklifini reddetmesi ve o süreci başlatmasından bu yana çok ilginç istifalar, çok ilginç kopuşlar oluyor. Parti içerisinde karşılıklı suçlamalar da bir taraftan devam ediyordu. Ama şimdi Sayın Akşener'in bu tercihinin sonuçlarının ne olacağını sandık geldiği zaman Mart ayında göreceğiz. Hala tabii ittifaklar ihtimali ortada. Her ne kadar böyle iddialı şeyler yapılsa da o klasik siyasetin klasik cümlesiyle bitirelim. Siyasette 24 saat çok uzundur değil mi Ali Kemal? Herhalde
Çok uzun. Bir de çok da şey bağlamamak lazım. Yani eğer ilçelerde iyi adaylar gösterirlerse oy alabilir. Yani halkın %95'inin bu tartışmaları çok umursadığı yok. İddialı adaylar çıkartırlarsa kazanırlar demiyorum ama oy bölebilirler.
Anladım. Çok teşekkürler değerli izleyiciler. Başka bir satır arasında görüşene kadar hoşçakalın.
Çok teşekkürler.